Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Mutlu bir kez daha. Şöyle yeni bir karakter açtım arkadaşlar. Yeni bir karakter açmamın sebebi eski hesaplarım ban yedi maalesef. Üzücü bir şekilde ona almış olduğumuz euro bazında aldığımız app'lerde boşa gitti. Ama ben gerçekten İngilizceyi bu oyun sayesinde öğreneceğime inanıyorum. Tekrardan bir çar açtım. Muhtemelen diğer çarlar da açılacak arkadaşlar ama zaten ikinci bir çar yapmayı hep istiyordum. Tekrardan bir çar açtım. Şimdilik sura açtım. Ve arkadaşlar 505 app daha aldım. Yani 480 app bir tekrardan euro bazında app aldım. Neden aldım app'i? Şöyle nesne markete baktım arkadaşlar. Çok fazla işimize yarayacak malzeme var. Bu seferki şampiyonu yapacağım yine 30 level ya da 25 levelde ve mümkün olduğunca bir haftada yapabileceğim maksimum hasılatı sizlere göstermek istiyorum. Şimdi ben bu şampiyonu acaba diyorum event varken 75'e kadar kassam mı yoksa dursam mı? Bu konuda çok kararsızım. Ama bildiğim tek bir şey var arkadaşlar. Bir hafta boyunca aralıksız metin keseceğim. Bu bir gerçek. Şimdi başlamadan önce arkadaşlar hemen şuradan nazar tılsımı veyahut da diğer tılsımlardan çekeceğiz. Acaba hangilerini çeksek bilmiyorum. Sağ olsun tam da ay başına denk getirmişler. Maaşımız yattı. Ve biz de bu şekilde başladık. Kanala video çekmek gerçekten zevkli. Siz de izleyip destek olursanız sevinirim. Burada hangisini alacağım bilmiyorum ama %30 canavarlara karşı güç ya da %30 fiziksel hasar tarzında bir şey alacağım kesin arkadaşlar. Aynı zamanda yanında saldırı hızı da muhakkak olmalı. Ya bunu alacağım, fiziksel hasar, canavarlara karşı güç mü daha etkili bunu bilmiyorum. Ya da arkadaşlar mutluluk yüzüğü alacağım. Hilal yüzüğü de aynı şeyleri veriyor galiba. Fiziksel hasar veriyor. Bu bir tık daha fazla şey veriyor. Bakayım. Kostümlerden gelen bonus veriyor ayrıca. %10 HP SP absorbe. Buna da ihtiyacımız var. Bu yüzükler arkadaşlar, bunlara çok ihtiyacım yok. Bunlar saldırı hızı vermiyorlar çünkü. Saldırı hızı vermesi benim için kritik. Bu mantıklı geliyor. Fiziksel damage mi fazla vurur yoksa diğeri mi fazla vurur bilmiyorum. Ya da canavarlara karşı güç metinleri de vuruyordu diye hatırlıyorum. Bakıyorum Lollipop ne veriyor? Lollipop'un da bir eksiği yok aslında. Lollipop da alabilirim. Burada en çok hoşuma giden kahramanlık madalyası oldu gibi sanki. Mutluluk yüzüğü mü aslında?
Ne veriyor? %20. Şunu alacağım arkadaşlar. Hilal yüzüğü fazladan da zaten şey veriyor. Hilal yüzüğünü çekeceğiz. Şuradan bir tane hilal yüzüğümüzü hemen şimdi satın alıyorum. İlk itemimizi arkadaşlar almış olduk. Bunlar da bedavaymış. Bunlar alalım. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Neyse, ilk itemimizi böyle aldık arkadaşlar. Bunun yanında bir tane hırsız eldiveni almak istiyorum. Nerede o paket? Aynen, paketlerde vardı. Hırsız eldiveni alalım. Sonra hırsız eldiveni hep kalmazsa çok üzülürüz. Neredeydi hırsız eldiveni? Hırsız eldiveni. Evet. Burada 30 günlük ve 1 aylık. Arkadaşlar burada çok fazla bir app farkı yok aslında. İlk olarak 7 günlük alayım ben. 32, 64, 51. Bayağı bir app farkı var bunların. Bir günde fark var. Ben bunu arkadaşlar bir 15 günlük alayım. Sonrasında daha da bakacağız. Bu zaman geçtikçe azalıyor çünkü sanki etkisi. Bana öyle geldi yani. Bunu da aldım. 295 app gibi bir app'im kaldı. Şimdi bu app'le de geleceğim. Burada bir haftalık, onun haricinde neyimiz var neyimiz var. Kostümleri geçelim. Şimdi kostüme ihtiyacım yok gibi gözüküyor. Alsam Efsun atamam, bir şey yapamam. O yüzden bir anlamı yok benim için. Şöyle bakıyorum bakıyorum. Evet, petlerimiz arkadaşlar. Petlerden bir tane alacağız. Burada 1500 EP 15 damage diyor. 15 hasar. Bunların hepsi aynı şeyi veriyor herhalde. Bu ne veriyormuş? Bu da aynı şeyi veriyormuş. Onun haricinde ekstra bir şey veren var mı? Aa, Rufus. 15 damage. Bu bir işe yaramıyor. Lanet olsun bunlara. Aa, 50x bonus veriyormuş. Çarı kasarsak bu mantıklı ama kasmazsak mantıksız. Ben arkadaşlar burada, oha bu neymiş? Bu yaramaz. Bize hasar daha çok önemli. Şu güzelmiş. Bunların hepsi aynı şeyi mi veriyor diye bakıyorum şu anda. Çünkü çok bildiğim şeyler değil bunlar. Bazıları çoğu ben yokken belki de gelmiştir. Benim çarımda yokmuştur. Öyle söyleyeyim. Aha, canavarlara karşı güç veriyor. Temo. Şunu hiç görmemiştim lan. Değişik bir şeymiş. Şuna bir daha bakayım. Ne diyor? Ayrıyetten diyor. Bilmem ne kostümleriyle şey veriyor. Ya ben burada direkt şu... Aha, bunlarda da var aynı şey bak. Yok, bunda yok. Şu 119 epiklerde var bir şeyler. Artı Pride bonusu bilmem ne falan filan. Dur bakalım ne veriyormuş lan. Bunu almayacağız ama olsun yine de bakalım. Nerede bizim translate'imiz? Translate.
Girdik. Buz gücü. Geç onu. Heh. Güçlü bonuslara destekleyen bir evcil hayvan elde edersiniz. Bir Pride veya Bessoner veya bir ek set bonus veriyormuş arkadaşlar bize. Ha, bir setimiz olur mu? Setli mi oynarız? O da belli değil ya. Bunun için ekstradan 19-20 fazla vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Onun yerine bir kostüm alırım zaten. Kostümsüzüm. Şimdi arkadaşlar ben her zaman bizim yanımızda olan, severek kullandığımız Kıhan'dan alacağım. Kıhan'ı hep sevmişimdir. Bir tane de Kıhan'ımızı aldık. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar buradaki hepimizi de böyle harcadık. Bir tane daha alacağımız şey var. O da aşağı biraz daha inelim. Olmazsa olmaz arkadaşlar. Her zaman çok çok işimize yaramış olan domuz mührü. Bir de hareket hızı lazım bize de. Nasıl yapacağız bilmiyorum ki. Mani mührü var mı burada? Mani, aha da mani var lan burada. Aa arkadaşlar. Mani mührünün artı hareket hızı yok gözüküyor. Mani mührü kendinden hızlı zaten. Bir tane mani mührü alacağım arkadaşlar buradan. Bakacağım. Canavarlara karşı güç olmasa da bu böyle iyi. Bu itemleri aldık. Geriye de bu kadar epimiz kaldı. Şimdi bir karakter atıp geliyorum arkadaşlar. Eldivenim de gelsin. Arkadaşlar şöyle bir metin taşı daha bulduk. Hemen kesmeye başlıyorum. Tabi hemen Orkimizi de çağıralım. 222 vuruyoruz. Kritikle 450 vuruyoruz arkadaşlar. Daha 6 leveliz. Mükemmel bence hasarlar. Oh, çatır çatır level atlıyoruz arkadaşlar. Level 7 olduk bu arada. Şunları da biriktirelim şöyle. Arkadaşlar TR'ye yeni başlayan arkadaşlar, Avrupa serverına yeni başlayan arkadaşlara sesleniyorum. Yani bizim burada bir numaralı hedefimiz hava kılıcı beceri kitabı düşürmek olacak. Hava kılıcı beceri kitabı bir tane düşürdüğümüz takdirde daha sonrasında arkadaşlar tamamen şeye odaklanacağız. Bunları da toplayalım. Daha sonrasında tamamen itemlerimizi artı altı vesaire yapacağız. Ondan sonra zaten arkadaşlar her yerde metin kesebiliriz. Bir hava kılıcı beceri kitabı 10M 12M civarlarında. Bakalım ne beceri kitabı. Setup. Bu da güzel. İki tane aynı beceri kitabından. Ya iki tane hava düşseydi. Bu da bir ihtimal. Devam edelim arkadaşlar. Savaş metnini ne kadar kısa sürede kestik gördünüz. Arkadaşlar şöyle bir metin daha bulduk. Arkadaşla beraber kesiyoruz yine. Hiçbir şey atmadı bu metin. Devam edelim bakalım yenilerini bulabilecek miyiz? Arkadaşlar şöyle bir metin taşı daha bulduk. Hemen bunu da kesiyorum. Bir savaş metnini ne kadar kısa sürede kestiğimizi arkadaşlar görebiliyorsunuz. Genellikle hep HP'ye veriyorum.
Çok güzel. Bu kadarını beklemiyordum açıkçası ben. Bunları bir toparlayalım. Arkadaşlar level up 9 olduk. Yani <laughs> şöyle söyleyeyim, kendimi PvP serverda oynuyormuş gibi hissediyorum şu anda. Vay be. Ben biraz pot içelim. Ölmesin şampiyonumuz. Evet. Bayağı da item attı ha. Bir bakalım hangi beceri kitabı. Hangi beceri kitabı? Flame Split. Güzel. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar burada bir siyah metin buldum. Kesebilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Ama kesmeyi deneyeceğim. Hadi bakalım. Çıkan okçuları vesaire kesmem gerekiyor. Yoksa beni öldürürler arkadaşlar. Güzel. 10 level olacağım arkadaşlar neredeyse. Yalnız muhteşem bir saldırı hızı veriyor yüzük bize ya. Müthiş. Çok iyi. Şimdi binelim hemen bineğimize. Devam edelim. Biraz daha BP'mize verelim. 5K canımız oldu bile. Vallahi tıkır tıkır kesiyoruz ya. Siyah metin kesiyoruz ya. Hiçbir itemimiz yok üzerimizde. Şuraya bakar mısınız? Olsun, bir itemimiz var mı? Yok. Oh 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 oh. Düş oğlum düş. Ne kolyesi düştü lan? Bakalım. Bakır kolye düştü. Bakır kolye hemen takalım. Bakır kolyeler de para ediyor diye hatırlıyorum. Arkadaşlar kendimi şu anda bir dakika bir dakika hemen şu yeni level silahını alalım. Hop. Olmadı. Nerede o? Şu. Tamam. Öldürelim bunlardan da. Tamam. Bunlar da tamam. Okey. Bu değil şu. Bu da neyse, biz bir yandan vuralım. Bir yandan da arkadaşlar yeni level silahını alalım. Hasarımız artsın. Zaten 20 levelde tekrardan alacağız. Tabii hangisi olduğunu bulmak biraz zamanımı alıyor. Ama bunların hiçbirisi değil. Bunlar hepsi görev. Tamam. Tamam. Maybe diyor. Belki yapabiliriz diyor.
Allah sizi kahretmesin. Bana biraz güçlendirecek bir şey verin. Boş verin bunları. Heh. Heh. Ağzını yerim ya. Böyle şeylerle gel bana. Ölecek miyiz? Ölecek miyiz? Ölmedik, ölmedik, ölmedik. Hemen şu 13 ortalama silahımızı taktık. Atın üstünden şunları kesersem. Heh. Çok iyi be. Ama bayağı 10 levelde siyah metni kesiyoruz arkadaşlar. Full hava kılıcı beceri kitabı düşürmeye çalışacağım arkadaşlar. Tabi bir tane klan bulmamız gerekecek yine. Yalvar yakar birilerinden. Tamam. 240'a çıktı hasarımız. Kritikte 500'e yakın vururuz o zaman. Çok iyi. 10 level olduk arkadaşlar. Şöyle şunu verelim. Verelim kadar. Oo, 11'e doğru gidiyoruz bile. O envanterimiz oldu bile. 2'ye sundu. Bunu markete satacağız mecburen. Hiç okçuları kesmeden kesmeye çalışacağım. Kesebilirim gibi duruyor. İsmimiz de çok iyi oldu ha. Keseceğiz gibi duruyor. Keseceğiz gibi duruyor. Ölme, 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 ölme. Vallahi billahi kestik ve 11 level olduk arkadaşlar. Hook. Bu neymiş lan? Oha, unutkanlık kitabı düştü lan. Hangi beceri kitabı? Dark Orb. Bilmem ne. Tamam, güzel. Devam edelim arkadaşlar. Mükemmeldi. Bu mükemmeldi. Aha. Bunu böyle kesen adam dövüş metinlerine, üzüntü metinlerine neler yapmaz. Ah, 320 vuruyoruz ya. 320 vuruyoruz. Allah'ım 11 level çarla metin kesmemize bakar mısınız arkadaşlar? Oh. Acaba 10 levelde mi kalsam lan? İkinci köyde mi uğramasam? Devam. Arkadaşlar hemen bir tane daha metin bulduk. Hemen onun peşine bir metin daha bulduk. Lan deli gibi buluyoruz. Çok iyi gidiyoruz şu anda. 300'de arka 291 gördük en fazla. 291'de savaş metninde vuruyoruz. Hasarlarımız muhteşem ya. Aşırı keyifli. Neyi varmış bunun? Blackout. Aha. Bir şey daha düştü, anlayamadım. Dur çiçekleri de toplayalım. Bakır kolyeyi taksak iyiydi. Dur takalım. Gerçi büyü hızı veriyor. Casting speed veriyor da neyse.
Aa, çatır çatır. Muhteşem. Bu oyunu böyle oynayan adamları şu an daha iyi anlayabiliyorum. Bunu alamadık ki. Skill book'u aldık mı? O önemli bizim için. Aldık. Sprack. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar bunu. Devam. Oo, 2 efsun lan. Arkadaşlar birazdan 12 level olacağız. 12 level olduk. Çok güzel be. 12 levelde olduk. Valla metnde duman ettik bile bu itemlere ihtiyacım olmaz gibi. Şunları da keselim hemen. Bakalım hemen şuradan beceri kitabını alalım. Şunu da alalım. Belki güzel bir şey çıkar, belli de olmaz. Potumuz da var. Devam edelim arkadaşlar. Peşine bir metin daha bulduk. 12 leveliz. Hala bu metin de bize bir şeyler atar. 10 level farka kadar atıyor diye biliyorum. Beceri kitabımız az önce düşen neymiş? Dragon Roar. Bu ejderha kükremesi gibi bir şeydi herhalde. Ejderha yardım mıydı neydi? Dur bakalım. Diş. Aha. Aa, beceri kitabı atmadı lan. O kadar da fazla vurmuyoruz be. Burada item Efsun yok. Bunda Efsun yok. Güzel gidiyoruz. Potlarımızı da alalım. Pot önemli. Devam arkadaşlar. Birinci köyde metin mi kestik? Hemen bir metin taşı daha bulduk arkadaşlar. Vallahi bir metin taşı daha bulduk arkadaşlar. Şu anda kendimi Paskalya eventi yapıyormuş gibi hissediyorum resmen ya. Çok güzel. Şu işimize yaramayacak itemlerden de kurtulalım. Hemen toparlayalım.
Lightning Claw Skill Book düşürdük. Bunlar ne düşüyor bakayım, kesebiliyoruz mu? Bu kadar şeyi kesen adam bunu da keser herhalde. Tigris'i bile kesiyoruz arkadaşlar bakın. Sıfır item Tigris. Tigris'i kesemeyeceğiz galiba. Kesiyor muyuz? Vallahi kestik. Oğlum Tigris'i kestik, yanındakileri kesemiyoruz ha. Çok iyi. Devam. Bir karakter atalım.